Evet, şu an Osman Sungur Yeken'in evinin önündeyiz. Birazdan kapıyı çalacağız ve içeriye gireceğiz. Yani biraz davetsiz misafir olarak gelmiş olabiliriz. O yüzden kusura bakma Osman abi, şimdiden çok özür dileriz. Evet, gelin. Hadi kapıyı çalalım.
Aa, <laughs> nasıl sürpriz bu?
Abi. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hiç beklemiyordum ya, Allah Allah.
Abi nasılsın?
<laughs> Hamdolsun, buyurun buyurun efendim.
Eyvallah. Girebiliyoruz mu direkt?
Tabii tabii, ayakkabıları çıkarmak şartıyla.
Tabii, sağ ol. <laughs> Evet arkadaşlar. Gelin bakalım.
Anahtar eline sizi izliyorum bu arada. Haberim vardı geleceğinizde. Hatta az önce bir saattir içeride çekim yapıyorduk.
Evet. <laughs> Biraz flash bir oyunculuk.
<laughs> Girişi. <laughs> Evet arkadaşlar, evime hoş geldiniz. Burası Osman Sungur Yeken'in evi. Bu da aynen. Şu gördüğünüz tablo 1823 yılında yapılmış gibi dursa da hayır.
<laughs>
1980'lerden <laughs> kalma sadece. Ne kadar çabuk eskimiş değil mi? Tarihi eser gibi duruyor. Evet yani bir özellik yok. <laughs> Burası evin girişi. Şurası mutfağımız. Genelde burada vakit geçiriyoruz. Evlendikten sonra da ilk gelip böyle oturduğumuz, vay be biz hakikaten de evlendik, baya baya evliyiz dediğim yerde. Hiç unutmuyorum, böyle bir laf kullanmıştım. Hala da ara ara eşim söyler ya biz hakikaten baya baya evliyiz diye. İlginç bir şey. Hala daha alışmış değiliz biliyor musun? Bak 8 sene geçmiş üstünden. 30 Nisan 2015. Hiç unutmam. <laughs> Niye unutmam? <laughs> Yani videolarda lazım oluyor diye. Yoksa unutmuştum. <laughs> Aynen 8 sene geçmiş üstünden. Hala da şaşırıyorum. Çocukları falan görüyorum. Bunlar kim diyorum. Nereden gelmişler? Mafya gibi, kaos gibi evin içindeler. <laughs> Ama ilginç de bir şey. Bir yandan bunun tam zıttı da bir his var. Sanki 50 yıldır evliymişim gibi. Böyle enteresan. Şu koltuğu Çınaraltı'ndan hatırlayacaksınız zaten.
Lobinin vazgeçilmezi.
Evet, Çınaraltı'nın koltuğu aslında önce benim evimdeydi. Çok ucuza yapan bir adam bulmuştum. Aynısından Çınaraltı'na daha sonra yaptırdım. Allah ondan razı olsun. Hem çok ucuz, hem çok kaliteli, hem de çok dekoratif. Görenler zannediyor ki o herife bak 80 bin lira bayılmıştır buna. Hayır arkadaşlar. Ne kadar aldığımı söylemeyeceğim. Kıskanırsınız. <laughs> Ama hepsi gerçekten çok uyguna aldığımız şeyler. Onu özellikle vurguluyorum. Millet kafasında farklı şeyler düşünmesin yani. Hakikaten Allah böyle nasip ediyor. Yeni evlenen o gelinle o damada yazık arkadaşlar. Lütfen yardımcı olalım. O günün curcunası insanı inanılmaz yoruyor. Böyle çok yorgun argın geldik. Önce mutfakta oturduk. Sonra geldik burada böyle eşyaları koyduk falan. Bayağı güldük, eğlendik. Çünkü düğünde bazı böyle unutamayacağımız komik hatıralar oldu. Bazı akrabaların bize böyle verdiği malzemeler, komik espriler falan. Bizim Çınaraltı ekibinin bazı gafları oldu falan. Onlar çok güzel. Bizi güldürdü böyle bayağı. Bir saat kadar burada çay içtik, muhabbet ettik falan. Çok güzel oldu. Benim bir de bir hayalim vardı. Eşimden hemen onu rica ettim. Dedim ki benim böyle bir duam var, hayalim var. Eve geldiğimiz zaman ilk yaptığımız şey cemaatle namaz kılmak. Şükür namazı. Var mısın dedim benim ilk cemaatim olmaya. Geç arkama bir şükür namazı kılalım. Hemen geldik, namaz kıldık. O ilk namazı kıldığımız yer benim için çilenin başladığı yer diyor. <laughs> Benim için o saadetin, saadetli yuvanın başladığı yer. Dua edin. Rabbim inşallah bu saadeti ebedi saadete taşımayı nasip etsin. Dünya ahiret saadetine vesile olsun. Evet, isterseniz biraz evlilik meselesinden konuşalım. Buyurun.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Evime hoş geldiniz. İşte burası, bilmiyorum ne kadar merak ediyordunuz ama merak ediyormuşsunuz gibi varsayalım. O çok merak ettiğiniz Osman Sungur Yeken'in evi. Sizler de hoş geldiniz. Kamera arkası ekibi. Özellikle siz beyefendi. Onun da resmini koyarsınız köşeye. <laughs> İşte arkadaşlar, yıllardır sizlerin okuduğunuz Ya Nasip kitabı olsun, Şeytan Şok olsun, bu evde yazıldı. Aşık da mı olmayalım, Hadi İnşallah, Kağıttan Gemi, daha sonra onun da ismi değişti, Kısmetse Olur oldu. Bu kitapların hepsi bu evde yazıldı. İşte bu evde o Tospik diye tanıdığınız kızım şimdi geldi 6 yaşına. Koca ergen bir kız gibi. Yani belki 6 yaşında olabilir ama bizim dünyamızda 16 yaşında. Tospik Plus yani Reyyan Serra, o da bu evde. Tospik S Plus yani Habil Ali'miz de, o da bu evde gene doğdu, büyüyor. O ev bu ev yani. Sizlere dualar ettiğimiz, eşimle akşam evde buluşup böyle istişareler yaptığımız, hem Çınaraltı için hem Çınaraltı'nın hanımlara yönelik hizmetler yapan Mina Kültür Merkezi. İkisinin de hizmetlerini, yarın neler yapacaklarını, projelerini burada istişare ettiğimiz bir nevi İslami hizmetlerimizin karargahı gibi, bir yandan da o İslami hizmetlere ileride hizmet etmesi için dualarla büyüttüğümüz evlatlarımızın yetiştiği ev burası. Bu arada çocuklarımız için de dualarınızı bekliyoruz. 5. videoda onlar olacak. Şimdi onlarsız sadece evlendikten sonra, düğünden sonra eve girdik. Ondan sonraki aşama nasıl geçti onu size biraz anlatacağım. Hem biraz kendi hayatımdan hem de genel olarak, yani çocuk öncesi evlilik hayatında nelere dikkat etmek lazım. Buna dair bazı püf noktaları kendi hayatımda tespit ettim veya çevremde konuştuğumuz insanlardan, özellikle sorun yaşayan insanlardan yaptığım tespitleri sizlerle paylaşacağım. Düğününüzü yaptınız. Araba sizi oturacağınız, yaşayacağınız eve getirdi. Eşinizle beraber ilk defa evinize giriyorsunuz. Aylardır belki o ev için hazırlıklar yaptınız. O ev için alışverişler yaptınız. Girip çıktınız, hayaller kurdunuz. İşte Bismillah diyorsunuz. Sağ ayağınızla giriyorsunuz ve en büyük sorunla o an karşılaşıyorsunuz. En büyük mesele. Düğünde takılan takılar ne olacak? Bu sorununuzu çözmek için Çınaraltı sizin imdadınıza yetişti. Hemen IBAN gönderiyorum. Bu konuyla ilgili hiçbir tartışmaya girmenize gerek kalmıyor. <laughs> Çınaraltı'na gönderiyorsunuz. Siz de kurtuluyorsunuz, rahatlıyorsunuz, biz de.
Şaka bir yana, tabii bu tarz tartışmalar veya fikir ayrılıkları yaşamamak için özellikle maddi konularda takılan takılar konusunda eşler fikir ayrılıklarına çok çabuk düşüyorlar. Bunları yaşamamak için baştan konuşmanız gerekir. Ama aileleri karıştırmadan ailelere de şunu söylemeniz gerekir. Eş adayları olarak biz konuşmak istiyoruz. Eğer bize bunu lütfederseniz biz kendimiz karar vermek istiyoruz. Düğünde takılan takıların ne yapılacağına dair. Bu sizin en doğal hakkınız aslında. Bunu güzel bir dille söylerseniz ailelerin sizin mutluluğunuzu önemsiyor olmaları gerektiği için kabul edeceklerdir. Ama bazı aileler bir takım borçların stresinde oldukları için maddi beklentide olabiliyorlar. Herkes kendi ailesini daha iyi biliyor. Bu konuda o yüzden en güzel yapabileceğiniz şey onlardan önce sizin onları düşünmeniz ve her şeyi baştan konuşmanız. Evlilikten sonra ev kalırsa yani tatsız bir başlangıca sebep olacak bir kavga olabilir. Allah sizi her türlü anlaşmazlıktan, her türlü tartışmadan muhafaza eylesin. Hiç unutmuyorum. Elhamdülillah eşimle böyle girdik evimize. Eşim de ben de bu konuda içimiz çok rahattı. Takılan takıları şöyle şu masaya koyduk. Hepsinin üstüne yattık. Bir güzel yedik hepsini diyormuş. <laughs> Maldivler'de çatır çatır yedik diyormuş. Hayır, Maldivlere gitmedik. Balayı meselesi bilmiyorum dışarıdan nasıl gözüküyor ama bizim için çok mütevazi geçmişti. Düşünün, bal ayı diye söylenen o dönemde eşim ve ben Abant'a gittik. 3 gün boyunca kitap yazdım orada. Ver acıklı müziği. Zavallı eşim romantik bir dönem yaşayacak zannederken ben orada ya dur bir şey yazıyorum <laughs> falan diye düşün. Sürekli kitap yazmayı yetiştirmeye çalışıyordum. Yani öyle bir zamanda bile sizlerin imanı için sizi düşünerek bir şeyler yapmaya çalıştım. Siz sakın benim gibi yapmayın. Özellikle erkeklere sesleniyorum. Bazı fanatik futbol izleyicileri var mesela. Beşiktaş'ın maçı var. Gidiyor Beşiktaş maçına. Balayını yarıda bırakıyor falan. Böyle insanlar var. Tabii o biraz dünyevi bir sebep. Bizimki biraz uhrevi bir sebepti. Ama arkadaşlar evlendiğiniz ilk zamanlar özellikle eşinizle baş başa kalmanız çok önemli. Zaten evlilik sürecinde bir yorgunluk yaşanmış. Evlendikten o sonraki ilk hafta bir tatile gitmek çok faydalı olacaktır. Bu noktada da benim tavsiyem böyle yorulacağınız, gezeceğiniz, bir sürü yürüyeceğiniz bir yer değil. Bol bol dinlenebileceğiniz, daha manzaralı bir yeri tercih etmenizi tavsiye ederim. Ben ilk başta şöyle düşünüyordum. Ya bunlar batı adeti falan gibi düşünüyordum. Sonra araştırdım. Bu konuda bir sıkıntı olmadığına kanaatim gelince 3 günlük bir Abant gezimiz olmuştu ama eşim tabii romantizm beklerken maalesef karşısında meşgul bir koca bulmuştu. Ama sonuçta kitap yazmadığım süre zarfında ben de elimden geldiği kadar ilgi alaka gösterdim. O da ayrı bir konu. Şimdi tabii sizin aklınızda bir soru belirdi değil mi? Dayak nedir, nasıl atılıyor? Yok, o değil. Osman abi romantik bir insan mı? Yoksa böyle anlattığı gibi duygusuz biri mi? Hayır, ikisi de değil. Sosyal medyada biraz böyle paylaşımları yaptığım zaman bazıları çok romantik zannedebiliyor. Bazıları bu tarz bir konuşmaya denk geldiği zaman Osman abi acaba hiç romantik değil mi? Tipik bir erkek gibi. <laughs> Yani aslında böyle edebiyatı, şiiri seven bir yönüm var. Evliliğin ilk gününden itibaren eşime sık sık şiirler yazmışımdır. Ben çiçeklerin katledilmesine karşıyım sadece. O yüzden eşime çok fazla çiçek alıp çiçeklerin zarar görmesini istemiyorum. Niye bir canlının hayatı bir başkasının yüzünü güldürmek için son bulsun ki diyeceğim, bu sefer yediğim yemekler aklıma geliyor.
<laughs> Hanımlar zaten çiçektir. Çiçeğe çiçek alınmaz. Ben bunu sıkça söylüyorum. O yüzden yani. Yoksa yine de aslında biraz hikayenin şöyle bir tarafı var. Ben ne zaman eşime böyle çiçek alsam o çiçeklerin kuruduğuna şahit oldum. Saksıda alıyorum. En azından diyorum hani sulayarak falan yaşamını devam ettirsin. Saksıdaki de soluyor. En dayanıklı çiçeği alayım dedim. Onu aldım geldim. Baktım o da 2 gün sonra ölmüş. Fark ettim ki pek bize göre değilmiş diyeyim de hanımı öyle kurtarayım. Ya da şöyle diyeyim de biraz romantik olsun. Çiçekler hanımımın güzelliğini kıskanıyor. O varken benim burada barınacak yerim yok diyor, soluyor gidiyor. Ben evlendiğim zaman şunu çok merak ediyordum. Bir başka insanla aynı evi paylaşmak gerçekten anlattıkları kadar zor mu? Özellikle işte diş macununu ortadan sıkma vesaire gibi bu tarz konulardan insanlar kavga ediyor diye. Aslında evlendikten sonra çocuk olana kadar veya ilk bir sene hani diyorlar ya cicim ayları. Gerçekten de öyle. Daima her şeye böyle çok toz pembe yaklaşıyorsun. Her şeye çok yapıcı, çok güler yüzlü. Ya bu Allah tarafından verilen bir şey. Bunu ya sen eskiden böyle değildin, sonradan çok değiştin, evlendiğim zamanki adamı arıyorum gibi hanımlar sürekli dile getirirler. Aslında bu böyle değil. Bu normal. Bunu normal görmek lazım. İlk başlarda hanımlarda da bu böyledir, erkeklerde de bu böyledir. O cicim ayları vardır. İnsanlar sorunları görmezler. Bazı erkekler vardır. Temizliğe dikkat ederler. Eşyalarını katlarlar, yataklarını toplarlar, yemek yaparlar, bulaşık yıkarlar, çamaşır yıkarlar, ütü yaparlar. <laughs> Kendimi anlattım çok mu belli oluyor? <laughs> Şaka şaka. <laughs> Gerçekten sizce yapıyor muyumdur? Çamaşırları, bulaşıkları bana mı yıkatıyordur hanım?
O bilmiyorum, çok yoğunsun ya. Onları yapmaya vaktin yoktur diye düşünüyorum.
<laughs> Eve gelmiyorum ki nasıl yapayım? <laughs> Eve gelsem yapacağım. Evi o yüzden hiç kirletmem ben. Çünkü evde değilim. <laughs> Ama evde olduğum zamanlar mesela hafta sonları falan elimden geldiği kadar yemeği yaparım. Yıkayabilirsem ya bulaşıkları yıkarım veya bulaşık makinesine dizerim. Bulaşık makinesi o sırada genelde temiz bulaşıklarla beraber dolu olur. Onları boşaltırım mesela. Hani elimden geldiği kadar yardımcı olurum. Yatağımı da toplarım. Kıyafetlerimi de katlarım. Yani bakmayın oradan öyle bilmiyorum nasıl görünüyorum ama Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünneti olduğu için yapıyorum en çok yani. Ama genelde böyle problemler buradan doğmaya başlıyor. Ben de ilk evlendiğim sıra acaba nasıl olacak diye çok merak ediyordum. Ama elhamdülillah eşim benimle aynı dertle dertlenen bir insan olduğu için, onun da esas kaygısı ahiret olduğu için, yani ahiretimi ne suretle kurtarabilirim derdini evde konuştuğumuz için bu tarz şeyler hiç umurumuzda olmadı. Ben eşime hala daha diyorum, senden sadece istediğim tek bir şey var. Sadece bir tek şey. Başka hiçbir şey istemiyorum. İstediğin kadar çamaşır yıkama, istediğin kadar bulaşık yıkama, istediğin kadar yemek yapma. Gerçekten umursamam, umurumda değil. Bu konuda müthiş rahatsın. Onu bil. Sadece bir konu istiyorum senden. Benim hizmetime destek ol. Allah'a şükür eşim de bu konuda bana destek olan bir insan olduğu için çamaşır yıkanmış mı, ütü yapılmış mı hiç bunun lafını bile etmem. Şimdi kardeşlerim, evlendiniz, evleneceksiniz, eve ilk adımınızı atacaksınız ve bir durumla karşılaşacaksınız. Burası dünya. Burada hiçbir şey mükemmel değil.
Evlendiğiniz kişi de mükemmel değil. Evlendikten sonra kapıdan içeriye girdiğiniz zaman eşinizin doğal haliyle karşılaşacaksınız. Makyaj düşecek. Eğer siz suretperestseniz, eğer dış güzelliğe bina ettiyseniz, her şeyin dışına bakıyorsanız, paketine bakıyorsanız geçmiş olsun, mutsuz bir evlilik sizi bekliyor. Ama siz bunları hiç önemsemeyecek bir boyuta yükselebildiyseniz, bu konuya terakki edebildiyseniz, şu idraka ulaşabildiyseniz, eşimin dış güzelliği geçecek, ben onun iç güzelliğine odaklanmalıyım, iç güzelliğine sevgimi bina etmeliyim diyebilecek idraka ulaşırsanız o zaman günden güne sevginiz artacak. Benim eşime olan sevgim günden güne artıyor. Neden? Bu sebepten dolayı. Ahlakına baktığım için. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu söylüyor. Ben her videoda bunu vurguladım zaten size, değil mi? Ahlaka bina edin. İmanına göre eş seçin. Kimse mükemmel değil. Evlendiğiniz kişi kusurlu bir insan. Siz onun kusurlarıyla da evleniyorsunuz. Sizin beklentilerinizin %100 karşılanmasını asla böyle hayal etmeyin. Böyle bir şey olmayacaktır. %70'in üzerinde bir beklentiniz karşılanıyorsa öpün başınıza koyun gerçekten. Ama günümüzde aileler dinamiti çocuğun cebine koyarak evlendiriyorlar. Kızım ayaklarının üstünde dur diyor. Kendini ezdirme. Bir şey olduğu zaman çık hemen babanın evine gel. Ben seni prenses gibi büyüttüm. Saçının teline zarar gelmesin diye üstüne titredim. Elin herifi gelip sana zarar verecek olursa, kalbini kıracak olursa ben varım ben. Çık benim evime gel derseniz otomatikman çocuğunuza şunu demiş olursunuz. Kızım en ufak bir problemle karşılaştığın zaman onu çözmekle uğraşma, boşan. Boşanmaya yönelik bir evlilik temelli atmış olursunuz. Zaten görüyoruz şu zamanda bu telkinlerle yetişen çocuklar evlendiklerinde birinci ayda, ikinci ayda, üçüncü ayda boşanıyorlar. Niye boşanıyorlar? Çünkü aileleri müdahil ve aileleri altyapısını öyle kurmuş. Çocuklarımız bizim yanımızda emanettir. Kırmızı çizgilerin dışında bir şey olmadığı sürece, can tehlikesi vesaire olmadığı sürece o çocuğumuzun şahsi tercihlerine saygı göstermemiz lazım. Evlilik hayatına müdahale etmememiz lazım. O çocuk annesinin aklıyla hareket ederse, mesela kız için örnek verelim. Evlendi, annesi sürekli onu dolduruyor veya ablası onu sürekli dolduruyor. Yapılan gıybetler kocasını annesine, ablasına anlatması o gelin kızımızı öyle bir hale getiriyor ki başkalarının lafıyla, başkalarının aklıyla hareket eder hale geliyor. Asla ve asla kadın kocasını, koca da karısını bir başkasına anlatmamalı. Boşanma son tercihimiz olması lazım. Evet, boşanmak helaldir ama Allah'ın en sevmediği helaldir. Bu konuda çok cesuruz. Hasan Harakani Hazretlerini anlatayım sizlere. Anadolu'nun da böyle parmakla sayılan en büyük alimlerinden birisi. Bir gün böyle erenler aralarında sohbet ediyorlar. Diyorlar ki Hasan Harakani Hazretleri bu kadar kerametleriyle meşhur. Bir gidelim duasını alalım, ziyaretinde bulunalım. Gidiyorlar evine, kapıyı çalıyorlar. Hasan Harakani Hazretlerinin eşi açıyor kapıyı. Efendi Hazretleri nerede diye soruyorlar. Hay efendiniz batsın, Hazreti batsın. Oduna gitti gitme dedim.
İşte şöyle lanet okuyor, böyle lanet okuyor, onun yüzünden şöyle, onun yüzünden böyle. Oo, bir bakıyorlar böyle büyük bir zata böyle bir hanım yakışır mı? Taaccüp ediyorlar. Ayıplıyorlar biraz ve bir araya toplanıyorlar. Diyorlar ki erenler açalım ellerimizi, dua edelim. Allah Hazreti böyle yakışıksız bir hanımdan kurtarsın. Ona layık bir hanım nasip etsin. Biraz sonra Hasan Harakani Hazretleri geliyor. Bir aslanı araba yapmış kendine. Aslanın sırtına binmiş. Onu sürüyor. Elinde de yılandan bir kamçı. Böyle aslandan iniyor. Cık cık diye kapatıyor aslanı. <laughs> Ondan sonra geliyor. Onun böyle büyük kerametini görünce onun duasını istiyorlar. Ve sohbetine doyamıyorlar. Oradan ayrılıyorlar. Aradan bayağı bir zaman geçiyor. Yine yüreklerine Hasan Harakani Hazretlerinin hasreti düşüyor. Gidelim şu Hazreti bir daha ziyaret edelim. Görelim. Gidiyorlar, kapıyı çalıyorlar. Kapıyı başka bir hanım açıyor. Efendi Hazretlerine bakmıştık diyorlar. Efendim sultanım, o benim canımdır, ciğerimdir. İşte oduna gitti gitme dedim, ben gideyim dedim falan böyle allı ballı konuşunca hah diyorlar, duamız kabul olmuş. Allah hayırlı bir eş vermiş ona. Sonra bekliyorlar Hasan Harakani Hazretlerini. Bir türlü gelmiyor. Aradan nice zaman geçtikten sonra sırtına dikenli odunları böyle atmış. Asasına yaslana yaslana geliyor. Hazret diyorlar ne oldu? Aslanın sırtında gelirdiniz siz. Elinizde yılan olurdu. Böyle kerametleriniz olurdu sizin. O da diyor ki erenler, yoksa önceki hanımımdan kurtulmak için o duayı siz mi ettiniz? Ben o makamları önceki eşime sabrederek kazanmıştım. Şimdi o eş gitti, keramet de bitti. Yani bazen eşimiz bizim imtihanımız olabilir. Ama ona gösterdiğimiz sabır bizi ahirette ebedi saadette yüksek makamlara çıkartabilir. Olaya bir de böyle bakmak lazım. Bazen babamız, bazen çocuğumuz, bazen de eşimiz böyle cennet anahtarımız oluyor. Ona olan sabrımız. Sabır bu arada pasif bir şey değildir. Oturup beklemek, susmak. Hayır, sabır bir yandan da aktif bir şekilde düzeltmeye çalışmaktır. Hayrı çoğaltmaya çalışmaktır. Şeytana uymamak, öfkeye yenilmemektir. Tencere yuvarlanır, kapağını bulur daima. Davul dengi dengine derler ya. Ama bazen de Allah imtihan verir. Hazreti Lut gibi harika bir insan, Kur'an'da adı geçen bir peygamber ama eşi iman edenlerden değil. Hazreti Nuh'un eşi için de aynı şey söylenir. Ama bakarsınız Firavun gibi cehennemin en dibinde olacak bir adamın eşi cennetin en zirvesindedir. Asiye annemiz cennetin en hayırlı 4 kadınından birisi olduğunu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam söylüyor. Ama bu durumda da Asiye annemiz için eşi Firavun'a sabretmesi onu o makamlara çıkarttı. Ama evlenen kardeşlerimize şunu söyleyelim. Evlenirken ailesiyle de evleniyorsunuz. Aile evliliğinizin bir parçasıdır eşinizin ailesi. O yüzden onlara hürmet gösterin. Onlara elinizden geldiği kadar hep güler yüz gösterin. Saygı gösteren kişi saygı görecektir. Eninde sonunda. Kalbini bozmayan kişi, ufak tefek meselelere takılmayan kişi yıllar sonra kazanan kişi olacaktır. Bunu yazın bir kenara. Şimdi kadını tanımak çok zor diyorlar ya. <laughs> Hakikaten öyle. Evlenince siz de göreceksiniz. Karşımda 5 tane bekar. Şimdi Erkeklerin fıtratına uygun olan şey. Erkekler methedilmeyi sever. Kadın da erkeğinin bu yönünü bilmeli ve evlilikteki muhabbeti arttırmak için bunu kullanmalı. Kadın da ne bekler? Sevgi ve ilgi bekler. Erkek de yuvasını kuvvetlendirmek ve aradaki muhabbet bağını güçlendirmek için, daha güçlü bir aile için kadının bu ilgi beklediğini, sevgi beklediği yönünü unutmaması lazım. Oraya çalışması lazım. Kadınlar gerçekten hani hep böyle bir algımız vardır ya, tek taş yüzük isterler, çok pahalı şeyler isterler. Yani nefis erkekte de kadında da nefsani baktığı zaman çok şeyler ister yani. İnsan nefsi böyledir. Ama gerçekten kadınlar bir yandan çok ufak şeylerden mutlu olabilirler. Çok küçük detaylardan mutlu olabilirler. İlla pahalı hediye almanıza gerek yok. Yani ilgi ve sevgi gösterdiğinizi, onu düşündüğünüzü ufacık bir not yazarak, ufacık bir hediye alarak, çok ucuz bile olsa bak emin olun ufacık bir hediye alarak onu düşündüğünüzü ona hissettirmek onu çok mutlu edecektir. Evlenen kişiler bir defa şuna baksınlar. Birbirinizi nasıl etkiliyorsunuz? Birbirinizi evlendikten sonra cennete mi teşvik ediyorsunuz, cehenneme mi? O yüzden bakın Bediüzzaman Hazretleri'nin Lemalar kitabında söylediği çok güzel bir söz var. Bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Diyor ki şer'an koca karıya küfüv olmalı. Yani birbirine münasip olmalı. Küfüv denklik demektir. Bu küfüv ve denk olmak en mühimi diyanet noktasındadır. Ne mutlu o kocaya ki kadınının diyanetine, dindarlığına bakıp taklit eder. Refikasını hayat-ı ebediyede kaybetmemek için mütedeyyin olur. Bahtiyardır o kadın ki kocasının diyanetine bakıp ebedi arkadaşımı kaybetmeyeyim diye takvaya girer. Veil, yazıklar olsun o erkeğe ki saliha kadınını ebedi kaybettirecek olan sefaate girer. Ne bedbahtır o kadın ki müttaki kocasını, Allah'tan takvayla korkan kocasını taklit etmez, o mübarek ebedi arkadaşını ebediyen kaybeder. Binler veil, yazıklar olsun o iki bedbaht zevç ve zevceye ki birbirinin fıskını ve sefaatini taklit ediyorlar, birbirine ateşe atılmasında yardım ediyorlar. Birbirlerine ateşe atıyorlar. Şimdi bazı kardeşlerimiz muhafazakar bir hayat sürdürse de şöyle bir dönüp bakmalı. Eşiyle olan ilişkisi onu Allah'a yaklaştırıyor mu, uzaklaştırıyor mu? Yani ilim meclisine yaklaştırıyor mu, uzaklaştırıyor mu? Sadaka vermeye, zekat vermeye, infak vermeye yaklaştırıyor mu, uzaklaştırıyor mu? Dünyaya mı sevk ediyor? Şu eşyayı alalım, burada gezelim, burada yiyelim derken iktisatsızlığa mı sevk ediyor? Yani dünya sevgisini mi arttırıyor? Öyleyse onu hemen düzenlemeli. Bak hanım, gezelim de, yiyelim de, alalım da ama bir karar olsun, bir denge olsun. İktisat da edelim, israf da yapmayalım ama bir yandan ilim meclislerinden kopmayalım. Evimizi ilim sofrasına çevirelim, evimizde de okuyalım. Onu komşuyu da çağıralım, onların da okumasına vesile olalım demeli. Yani eşiniz de siz de salih ameli çoğaltan bir eş olmalısınız. Eşinizi namaz sonrası tesbihatlara sevk etmelisiniz. Hadi cevşen okuyalım, hadi Kur'an okuyalım, hadi sabah namazına kalk, hadi teheccüde kalk. Birbirinizi böyle ahirete hazırlamalısınız, teşvik etmelisiniz. Evlenince hizmetiniz artmalı. Öyle bir evlilik yapın ki İslam'a faydası olsun. Eviniz İslam kahramanlarının yetiştiği bir medrese olsun, mektep olsun. Ümmetin Selahaddin Eyyubilere ihtiyacı var deyip duruyoruz. Ümmetin Fatih Sultan Mehmetlere ihtiyacı var deyip duruyoruz. Ümmetin şuna ihtiyacı var, Ömerlere, Osmanlara, Ali'lere ihtiyacı var. Kim yetiştirecek abi bunları? Tamam, Çınaraltı yetiştirmek için elinden geleni yapıyor ama aileler, anne babalar geliyorlar, çocuğu elimizden alıyorlar.
Hani üstad da bir yerde diyor ya, hafız mektebinden alır, paşa mektebine verir çocuğunu. Sahte bir şefkat olmuş oluyor. Yani sabah namazına çocuğunu kaldırmaya kıyamıyor. Aman ne güzel uyuyor, uyandırmayayım. Ama okul dersi olduğu zaman, sınav olduğu zaman hemen kalk kalk geç kalıyorsun diyor. Dünya menfaatine bakıyor, ahiret menfaatine bakmıyor. Kim yetiştirecek o zaman fatihleri? Toplumda bir şeylerin düzelmesini istiyoruz. Kim düzeltecek? Bizim çocuğumuz deist olunca mı anlayacağız? Bizim çocuğumuz eşcinsel olunca mı anlayacağız bazı şeyleri? Evlilik ibadet dedik ya. İbadete neyle başlanır? Niyetle başlanır. Öyleyse güzel bir niyetle evliliğe adım atmalıyız. Sadece dünyevi hayatın cismani ihtiyaçlarını karşılamak için değil, ebedi hayat arkadaşı olduğumuzu unutmayarak. Bakın Üstad nikahı ne kadar güzel tarif ediyor. Burası Risale'deki belki en romantik yerlerden birisi. Diyor ki saadetin esaslarından nikah ise evet insanın en fazla ihtiyacını tatmin eden kalbine mukabil bir kalbin mevcut bulunmasıdır ki her iki taraf sevgilerini, aşklarını, şevklerini mübadele etsinler ve lezaizde birbirlerine ortak gam ve kederli şeylerde de yek diğerine muavin ve yardımcı olsunlar. Yani lezzetleri paylaşsınlar, lezzetler paylaşıldıkça çoğalır, kederleri de paylaşsınlar, onlar da paylaşıldıkça azalır. Gerçekten benim için de öyle. Evliliğin en büyük lezzetlerinden birisi hayat yükünün, o kalbi yoran kederlerin paylaşılması. Evet, bir işte mütehayyir kalan veya bir şeye dalarak tefekkür eden bir adam velev zihnen olsun ister ki birisi gelsin kendisiyle o hayreti, o tefekkürü paylaşsın. Kalplerin en latifi, en şefiki, kısmı sani ile tabir edilen kadın kalbidir. Hani diyoruz ya bir elmanın iki yarısı gibi. Aslında burada çok latif bir ifade var. Kalbin yarısı bende, yarısı onda. Diğer yarım demiş Osmanlı. Kısmı sani demişler eşlerine. Fakat kadın ile ruhi imtizacı geçimi ikmal eden, kalbi ünsiyet ve ülfeti tamam eden, suri ve zahiri olan arkadaşlığı samimileştiren kadının iffetiyle ahlak-ı seyyiyeden, kötü ahlaktan temiz ve pak bulunması ve çirkin arızalardan hali olmasıdır. Evet, güzel ahlaktır, iffettir evliliği güzelleştiren. O yüzden dedik evlilikten önce ilk bakacağınız şey iffet olsun ve evliliğin içine adım attıktan sonra da en önem vereceğiniz şey, dedik ki ibadete niyetle başlanır ve evlilik ibadettir. Aynı ibadetteki gibi sağa sola bakılmaz. Namazda gibi düşünün. Haramlara bakmak yok. Sadakat henüz tanışmadığın eşini düşünüp başını öne eğmektir dedik ya. Evlilikten sonra da o çizgide devam etmek gerekir. Şimdi sokaklar çok bozuldu diyoruz. Acaba ümmet bozulduğu için mi aile bozuldu? Yoksa aile bozulduğu için mi ümmet bozuldu? Önce aile bozuldu. Ben çocukken hatırlıyorum. Biri bizi gözetliyor diye bir yarışma çıktı. Türkiye ayağa kalktı. Olur mu kadın erkek aynı evde yaşar mı? İşte bizim örf adetlerimize, dinimize uygun değil diye. Türkiye ayağa kalktı. Onu bir kabul ettirdiler bize. Bir şekilde devam ettiler. Türkiye olarak biz de kabul ettik, izledik. Ne oldu? Dejenere olmaya başladık. Değerlerimizi yitirmeye başladık. Sonra gelinim olur musun? Yok damadım kim? Kimin eli kimin cebinde belli değil. Bugün geldiğimiz bu rezalet tablo böyle başladı. Adım adım, yavaş yavaş. Önce aileyi hedef aldılar. Aileyi bozarsak bunları bozarız dediler ve şimdi hala da o saldırıyı aileye yaparak devam ediyorlar. Ailenin değerlerini ayaklar altına almaya çalışıyorlar. Halbuki bir sancaktır aile. Bir kaledir. Fetih bekler. O sancağın düşmemesi lazım.
Peki abi evlilik aşkı öldürür mü?
Evlilik aşkı öldürebilir kardeşim. Eğer kalitesiz bir evlilikse aşkı öldürür. Bir de burada aşk kavramını da aslında farklı ele alıyorum ben. Yani aşktan daha öte bir his var. Evliliği onun üstüne bina etmek lazım. Çünkü aşk böyle popüler kültürün çok tükettiği bir kavram. Bugün ona aşık oluyor, yarın başkasına şıp sevdi gibi. Aşk değil de sevginin farklı bir versiyonu olan merhamet ve şefkat üzerine bina etmemiz lazım. O zaman onu hiçbir heves, hiçbir sıradanlık öldüremiyor. Gün geçtikçe o his yükselmeye, o sevgi artmaya başlıyor. Yani aşk gibi böyle pazarlanabilir, satılabilir, konuşması çok romantik, çok lezzetli gelen meseleler reel dünyada karşılık bulamıyor. Bulamayınca insanlar sükutu hayale uğruyorlar. O yüzden aşk kulvarından merhamet ve şefkat kulvarına taşımak lazım. O zaman başka bir his doğuyor eşinle aranda. Şöyle bir örnek duymuştum, çok hoşuma gitmişti. Eşler ellerini tutarken birbirlerinin ellerindeki boşlukları doldururlar. Kenetlenmek için o boşlukları doldurmak lazım. Dolayısıyla eşler birbirinin tamamlayıcısıdır, yaralayıcısı değildir. Bu çok güzel bir tespit. Bir de hanımlar bir konuda çok hata yapıyorlar. Bunaltıcı böyle yapış yapış bir ilişki, sürekli yan yana, sürekli dip dibe, sürekli diz dize olmak istiyorlar. Bu eşinizin sizden uzaklaşmasına, soğumasına sebep olur. Sürekli böyle beraberlik yaşayan eşlerde ben erkekleri hep yorgun görüyorum, hep bıkkın görüyorum. Biraz özlemeleri gerektiğini söylüyorum onlara. Biraz özlemek iyidir. Aşırı özlemek iyi değil ama biraz özlemek iyidir. Hanım da kocası da kendine helal dairede bir vakit ayırması lazım. Bunu İster yazarak, çizerek, ister boyayarak, ister ne bileyim bir şeyler inşa ederek, bir hobi yaparak yapabilir ama kendinize vakit ayırın. Kitap okuduğunuz, düşündüğünüz, yazıp çizdiğiniz, tek başınıza kaldığınız vakitleriniz olsun. Sürekli böyle bir mıç mıç beraberlik gerçekten bir süre sonra tez ayrılık getirir. Erkek kardeşlerimiz de kıskançlık vesaire gibi durumlarda biraz abartıyorlar. Karakterine müdahale etmeye başlıyorlar. Şimdi bazı şeylere erkek müdahale edebilir ama karaktere yönelik şeyler. O kişinin mesela şiir yazmaktan lezzet alıyor, ona müdahale etme. Helal dairede bir müzik dinliyor, ona müdahale etme. Helal dairede bir şey izliyor, ona müdahale etme. Yani onun lezzet aldığı şeylere müdahale edersen bu süre sonra patlayacaktır o. Çünkü bir yerden onun rahatlaması lazım. O hislerini boşaltması lazım. Çocuk yaparak sorunlardan kurtulamazsınız. O çocuğun meşguliyeti evet biraz bazı şeyleri örtbas edecek ama o halının altına süpürdükleriniz bir gün cerahat olacak, tekrar açığa çıkacaktır. O yüzden barışma ve gönül alma taktiklerini çok iyi kullanmanız lazım. Bazen yapacağınız bir Türk kahvesi karşıdakinin gönlünü müthiş kazanacaktır. Gelelim evlenen kişilerin kayınvalidesi, kayınpederine. Derler ki dünyada gelmiş geçmiş en mutlu insan Hazreti Adem'dir. Çünkü kayınvalidesi yoktu. Şimdi <laughs> kayınvalideye yönelik bir videomuz vardı. Onu da izlerler. Ya ben kayınvalidemi çok seviyorum. Allah herkese benim kayınvalidem gibi hayırlı bir kayınvalide nasip etsin. Ama yeni evlenenlerde genelde başka bir tablo görüyorum. Kayınvalideler, erkeğin annesi de kızın annesi de daima evliliğe müdahale ediyorlar. Hem kendi çocuklarına hem Gelinlerine veya damatlarına müdahale ediyorlar. Onların iç işlerine karışıyorlar. Bu her şeyi mahvediyor. Yapılan bir diğer hata da gidip yatılı kalıyorlar. O da onların o ilişkilerine çok zarar veriyor. Kapanmaz yaralar açıyor. Özellikle evliliğin ilk 6 ayında bir senesinde asla hiç yatılı olarak onların evine gitmemeniz lazım. Rabbim inşallah evlenen bütün kardeşlerime hayırlı eş nasip etsin. Hayırlı eş huzurun başlangıcıdır. Eş arayan kişilere de kendileri için haklarında en hayırlı eşler nasip etsin. Dünya ahiret saadetine medar yuvalar kurmayı Rabbim sizlere nasip etsin. Allah'a emanet olun.